Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 14 Aralık 2021 günlerden salı, saatlerimiz 16.52 gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk programla start alıyordu. Burada Bursa at yarışları analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Diyarbakır'da koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Diyarbakır at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde sıralı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık katılım 150, 3 aylık katılım da 200 liradır sevgili yarışseverler. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Yine Bursa'da biliyorsunuz altılı analizimiz devam ediyor arkadaşlar. İlk ayakta birinci safkanımız 4 numaralı Kara Derviş geldi. İkinci ayakta yine birinci safkanımız 12 numaralı Pist Kralı geldi. Ve üçüncü ayakta da ikinci safkanımız 6 numaralı Black Line geldi. Şu anda 5 misli altılı analizimiz, hatta 6 misli altılı analizimiz devam ediyor. Bir de tek tek 274 misli altılı analizimiz vardı. İlk ayak 4 Kara Derviş tekti. İkinci ayak 12 Pist Kralı tekti. Üçüncü ayakta da 4 numaralı Safkan tekti. Burada 274 misli olan yattı. 6 misli altılımızda şimdi 4. ayakta 1 numara tek. 5. ayakta 2 numara tek, son ayakta da 4 safkan şeklinde devam ediyor sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazıp bırakırsanız telefon numarası bilgileri bana ulaşacaktır. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak görüyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor.
Rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini bırakmak isteyen arkadaşlarımız Gmail adresimize küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini bırakırlarsa bana ulaşacaktır diyerek ben bütün arkadaşlarıma bol şanslar dileyerek Diyarbakır akşam yarışları analizime geçiyorum. Diyarbakır'da 8 koşuluk güzel bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1700 mesafe kum piste koşulacak. Handikap 14 yarışıyla start alacak. Arkadaşlar burada 11 numaralı Tongarhan bana göre rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. Babadan Tümöz Bey, anne babası da Caş. Gerçekten güzel, etkili bir pedigrisi var. Bugün 54,5 kilo sikleti ve Ferit Yardımcı avantajı ile yarışa başlayacak. Bugün ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine 2 numaralı Bağrı Yanık, uzun süredir takip ettiğim bir safkan. Bugün Emre Akkılıç idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine formda safkan Demirkır torunu Atik Bey temsilcisi 6 numaralı Keşte Baba Menderes Avşar idaresinde dikkat edilmesi gereken bir diğer isimdir. Yine 10 numaralı İsyanım çok güzel bir yarış çıkardı. Zaman zaman etkili yarışlar koşabiliyor. Bu safkana dikkat diyorum. Dördüncü şansı da 10 numaralı İsyanıma veriyorum. Yine 3 numaralı Çakır Ali'ye ve yerimiz varsa 1 numaralı Beton Ayak isimli safkana da yer verebiliriz sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 5 yarışı Bismil Kaymakamlığı koşusu, kupalı bir yarış arkadaşlar. Burada esasında bu gruptan çok daha üstün, daha kaliteli bir safkan var ama bir türlü istenilen forma gelemedi. Sayın Mehmet Emin Demirkapı'ya ait 2 numaralı Cheat arkadaşlar bana göre bu gruptan çok çok üstün bir safkan. Son yarışında yeşil ışık yaktı. Gürsuhan arkası güzel bir ikincilik yaptı. Kilo kiloya koşmuşlardı o yarışta. Bugün Gürsuhan 3 kilo dezavantajla koşacak. 63 kiloyla start alacak. Bugün 2 numaralı Cheat'i ilk şanslı isim olarak önereceğim. Safkan'a sıkı rakip olarak da yine Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. 1 numaralı Gürsuhan isimli safkanı öneririm.
Bu iki safkanın dışına çıkarsa, hatta bu üç safkanın diyelim, yine 9 numaralı Ak Diamond da kaliteli bir isim. Bugün İsa Katar arkadaşımızı özellikle üzerinde gördüğüm için bu safkanı da önlerde tutuyorum. 9 numaralı Ak Diamond, yani burası 2-1-9 ufak oynayan arkadaşlarım bu şekilde değerlendirebilirler. Yine rakip arayan arkadaşlarıma her zaman etkili olmasa da koştuğu zaman özellikle sonlarda yaptığı etkili ataklarla dikkatleri üzerine çeken Osmaniye çocuğu da yine sürpriz yapabilecek kapasitede bir safkandır. Ve son isim olarak da 8 numaralı Geyikli isimli safkanın form durumunu yükselttiğini görüyorum. Burayı da 2-1-9 ya da 2-1-9 4-8 şeklinde değerlendirebiliriz. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış. Burada esasında son yarışında da sizlere ısrarla verdiğim bir safkan vardı ve sürpriz yaparak geldi. 11 lira 90 kuruş ganyanla kazandı. 5 numaralı Prenses Sabah gerçekten etkili geliyor. Gerçekten çok havalı kazandı. Bugün 5 numaralı Prenses Sabah'ı ilk şanslı isim olarak vereceğim. Yine 7 numaralı The Last Dance bugün 51,5 kilo avantajını bisikletini avantaja çevirebilir. Son yarış handikap 15 yarışta güzel bir ikincilik elde etti Umut Demir idaresinde. Safkan'ı Caner Tepe arkadaşımız da çok iyi tanıyor. Bugün ikinci şansı da bu safkan'a vereceğim. Ve 6 numaralı Summer Sola'da yine bu grupta etkili olmasını beklediğim bir diğer isimdir sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak handikap 15 yarışı, 1200 mesafe kumda hız yarışı olacak sevgili yarışseverler. Arkadaşlar burada da 7 numaralı Ostrava gerçekten çok rahat, çok kendinden emin fulelerle kazandı. Bugün Necmi Altın idaresinde yine öncelikli şanslı isim olarak düşünülmesi gereken safkandır. Yine bu safkana sıkı rakip olarak 2 numaralı Granor zamanının geldiğini düşünüyorum. Lionheart temsilcisi bugün 62 kilo sikletine rağmen Caner Tepe idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine eli kulağında safkan 1 numaralı Serhoş Baba. Bir düz çizgi temsilcisi, bir Winner Walzer tayı bugün Ferit Yardımcı idaresinde bu grupta şans arayacak. Özellikle bu mesafelerde etkili koşmasını beklediğim bir pedigri, bu mesafelerde etkili koşmasını beklediğim bir orijindir. 1 numaralı Serhoş Baba'nın orijini. Yine 3 numaralı Magic Mirror ve 10 numaralı Charlie isimli safkanlar, çok hazır safkanlar. Özellikle 10 numara Charlie de son yarışında dikkatleri üzerine çeken isim oldu. Bu arada Altılı Ganyan'ın 4. ayağında bir geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ücretli WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda şu anda 6 misli altılımız 4'te de 4 gidiyor. 5. ayak 2 numara tek. Son ayakta da 4 safkan şeklinde devam ediyor. Yine normal küçük ve geniş altılı analizlerimizde şu anda 4'te 4 gidiyor sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 lira sevgili yarışseverler. 2 aylık 150, 3 aylık katılımda 200 lira. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımızda 50 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazıp bırakırsanız bana ulaşacaktır sistem. Telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak yazdığınız zaman spam olarak algılıyor. Dolayısıyla otomatik olarak siliyor. Bana da ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Ya da Gmail adresimizden telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da bırakabilirsiniz. Arkadaşlar altılı ganyanın 5. ayağına geçeceğim. 4. ayağı 7, 2, 1, 3 ve 10 demiştik. Altılı ganyanın 5. ayağında ben bugün bu rakiplerini son yarışının yarısını yapması durumunda bile Güngör Baba'nın tayı Franco Desire'nin tayı olan 2 numaralı Horoz Bey'i isimli safkanı çok çok beğendim. Bugün muhtemelen favori çıkacaktır. Yarıştan önce AGF'lere bakmıyorum ama o safkan bu yarışıyla herhalde bugün %80-82 civarı AGF çıkması lazım. Bugün İsa Katar idaresinde 2 numaralı Horoz Bey'i isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1700 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Burada da 9 numaralı Oğlum Tuna, Bolkar temsilcisi ardı ardına iki güzel ikincilik elde etti. Handikap 13 ve şartlı 4 yarışlarda Şanlıurfa'da koştuğu, özellikle son ikinci geldiği yarışta Yılma Baba arkası çok güzel bir boyla kaybetti yarışı. İkincilik elde etti. Bugün ilk şansı vereceğim 9 numaralı Oğlum Tuna'ya. Yine 2 numaralı Hilvanlı Oğlu beğenimi kazanan, son yarışında da ısrarla sizlere altılı ganyanın ikinci ayağında ısrarla vermiştim. Birinci şanslı isim olarak vermiştim. Yarışı kazanmasını bildi. Bugün ikinci şansta 2 numaralı Hilvanlıoğlu isimli safkanı veriyorum. Yine 3 numaralı Kravcısı, 4 numaralı Uçan Dilber, 12 numaralı Ersin Baba ve 7 numaralı Akbaş Rüzgarı isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Sevgili yarışseverler, bu altılıları nasıl küçültebiliriz? Bana göre bu altılılar nasıl küçülür arkadaşlar? Gerçekten zor bir soru. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 7 numaralı Ostrava isimli safkan yine riske edilebilir. Bugün bu altılıda 5'te 1 oranında düşer ya da ikinci ayakta 2 numaralı Çiğit ve Gürsuhan, hatta 9 numaralı Ak Diamond'da yazarsak altılılar yarı yarıya düşecektir. Yine 1-2 ayaktan da altlardan bir safkan çalabiliriz sevgili yarışseverler. Bugün sizlerden ricam, kanalımızı gelin bugün 24.000'e taşıyalım arkadaşlar. 24.000'e 10 kişi kaldı. Özellikle bakın, siz kanalımıza abone olmadan izliyorsunuz. Görüyorum buradan. <laughs> Kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Bu kanal hepimizin kanalı. Bu kanal at yarışı camiasının kanalı sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarımızın bu kanala desteğini bekliyorum. Bunu emeklerimin karşılığında siz yarışsever dostlarımdan rica ediyorum. Destek verirseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde büyüyecektir. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın özverili olmasını, kanalımıza destek vermesini rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.